Merhaba gençler, öncelikle LGS Hocam kanalımıza hoş geldiniz ve kanalımızda abone olmayı da unutmayınız. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu Batman denemesinin İngilizce sorularına bakacağız. Öncelikle soru kökümüzü okuyalım. Birinci sorumuzla sorumuzu çözmeye başlayalım. Which of the following does not have an answer in the invitation above? Yukarıdakilerden hangisinin cevabı yoktur diye sormuş arkadaşlar. Hemen bakalım, mezuniyet partisiyle ilgili bir bize davetiye vermiş. Graduation party for 8th grade students. 8. sınıf öğrencileri için bir mezuniyet partisi. Come and join our party. Gel ve partimize katıl. We will have fun together and celebrate our graduation. Birlikte eğlenelim ve mezuniyetimizi kutlayalım. Bu soruyu çözerken öncelikle arkadaşlar şıklardan gidelim. Şıklardan gidersek bu sorumuzun çözümüne kısa sürede ulaşmış oluruz. A şıkkımıza bakalım. Who is organizing the party? Partiyi kim organize ediyor? School Organization Club. A şıkkımızın cevabı var arkadaşlar. B şıkkımıza bakalım. Where is the party going to be? Parti nerede olacak? At Garden Park. Cevabımız mevcuttur. C şıkkımıza bakalım. When is the party going to be? Parti ne zaman olacak? Parti 25 Haziran Pazar günü olacak. Bu şıkkımızın cevabı da vardır. What time is the party going to finish? Parti saat kaçta bitecek diyor Denizli şıkkımızda. Partinin saat kaçta biteceği ile ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamıyoruz. Bu yüzden cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacaktır. Bir sonraki soru çözümümüz olan ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Öncelikle soru kökünü okuyalım. Which of the following is not correct according to the text above? Yukarıdaki metne göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Is not correct ifadesini yuvarlak içine alalım. Hi, I am Sally. Merhaba, ben Sally. I have a close friend in my class. Sınıfımda bir yakın arkadaşım var. She is Fiona. Adı Fiona. We get on very well. Biz iyi geçiniyoruz. Because, çünkü we have the same hobbies. Ortak hobimiz var. We like going to the cinema and concerts together. Biz birlikte sinema ve konsere gitmeyi seviyoruz. We also enjoy trekking and riding a bike. Biz aynı zamanda trekking ve bisiklete binmeyi de seviyoruz. When I have a problem, she always helps and supports me. Bir problemim olduğunda o her zaman beni destekler ve yardım eder. We never tell lies to each other. Biz asla birbirimize yalan söylemeyiz. And ve keep our secrets. Sırlarımızı tutarız. Of course, tabii ki de we sometimes argue. Biz bazen tartışırız. But ama we always know we are really true friends. Biz her zaman gerçek bir arkadaş olduğumuzu da biliriz. A şıkkına bakalım. Sally and Fiona never discuss with each other. Sally ve Fiona birbiriyle asla tartışmaz. Hayır arkadaşlar, yukarıda altını çiziyorum, bazen tartıştıklarını söylüyor. Cevabımız doğru olmayanı sormuş. A şıkkı olabilir. Dursun. B şıkkına geçelim. Fiona backs Sally up when she needs her. Fiona Sally'nin ihtiyacı olduğunda destek verdiğini söylemiş. Evet, doğrudur. C şıkkına bakalım. Fiona likes cycling and going for a walk with Sally. Fiona Sally ile yürüyüşe gitmeyi ve bisiklete binmeyi sevdiğini söylüyor. Evet, doğru. Sally and Fiona can Count on each other. Sally ve Fiona birbirine güvenebilir diyor. Evet, birbirine güveniyorlardı. Sırlarını tutuyorlardı. Cevabımız D şıkkı da olmaz. Cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Çünkü bizden doğru olmayan seçeneği istemiş. Cevabımız A oluyor. Üçüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Gençler, üçüncü sorumuza baktığımızda bir diyalog sorusu olduğunu görüyoruz. Soru kökümüzü okuyalım. Which of the following completes the conversation above? Yukarıdaki sohbete göre hangisiyle tamamlanabilir? Tom, coffee and chocolate chip cookies. Kahve ve çikolatalı kurabiye diye cevap vermiş. Claire ne yedin diye bir soru sorabilir. A şıkkımıza bakalım arkadaşlar. What do you usually have for breakfast? Genellikle kahvaltıda ne yersin? Bu cevabımız olabilir. B seçeneğimize bakalım. What do you have breakfast? Kahvaltıyı saat kaçta yaparsın? Bu cevabımız olamaz çünkü cevabımızda saat belirtilmemiş. C seçeneğimize bakalım. Do you have breakfast in the morning? Sabahleyin kahvaltı yapar mısın? Bu sorumuza yes no ile cevap verebildiğimiz için bu cevabımız da olamıyor. D seçeneğimize bakalım. Where do you have breakfast? Kahvaltıyı nerede yapıyorsun? Yerle ilgili bir cevabımız da olmadığı için D seçeneği de olmuyor. Cevabımız A seçeneği. What do you usually have for breakfast? Genellikle kahvaltıda ne yersin? Kahve ve çikolatalı kurabiye diye cevap veriyoruz. Bir sonraki sorumuz olan dördüncü sorumuza geçiyoruz gençler. Dördüncü sorumuza baktığımızda bir boşluk doldurma sorusu olduğunu görüyoruz. Soru kökümüzü okuyalım. Which of the following completes the text above? Yukarıdaki metne göre aşağıdaki hangisi tamamlanır? Nick, I like, burada boşluk vermiş. Because I really enjoy staying in tents, sitting around the fire and trekking with my friends. Ben çadırda arkadaşlarımla kalmayı, ateş etrafında oturmayı ve arkadaşlarımla dağ gezintisi yapmayı seviyorum. Arkadaşlar, burada bizim anahtar kelimelerimiz tents var, ateş etrafında oturmak var. Bunları destekleyen bir kelimeyi bulacağız. Riding a bike, bisiklete binmek. Bu olmaz arkadaşlar. B şıkkımıza bakıyoruz arkadaşlar. Reading, kitap okuma. Bu da olmaz arkadaşlar. C seçeneğimize bakıyoruz. Camping, kamp yapma. Bunda çadıra ihtiyacımız var. Ateş etrafında oturabiliriz. Olabilir arkadaşlar. D seçeneğimize bakıyoruz. Playing chess, satranç oynamak. Bu da desteklemez. Cevabımız C seçeneği olmuştur. Bir sonraki soru çözümümüz olan 5. sorumuza geçiyoruz. 5. sorumuza baktığımızda In the Kitchen ünitesinden bir yemek tarifiyle karşılaşmaktayız. A pizza recipe. Bir pizza yemek tarifi. Öncelikle soru kökümüzü okuyalım. Which of the following shows the correct order of the recipe above? Yukarıdaki yemek tarifinin doğru sırasını bulunuz. Correct kelimesini yuvarlak içine alın. Arkadaşlar, soruyu çözmeden önce first ve finally kelimelerin kesinlikle yerlerinin değiştirilmediğini unutmayalım. First kelimesi ilk olarak, first kelimesiyle başlamayan seçeneklerimizi eliyoruz. A ve C seçeneğimizi eliyoruz. Buraya 1 yazalım. First, ilk olarak mix 2 cups of flour, water, salt and oil. 2 fincan un, su, tuz ve yağla karıştırınız. Next, daha sonra knead the dough for 4 minutes. 4 dakika civarında hamurumuzu yoğuralım. Buraya 2 diyoruz arkadaşlar. Then, daha sonra place the dough into a baking tray. Pişirme tepsisine hamurumuzu yerleştirelim. Buraya da 3 diyoruz arkadaşlar. After that, spread the sauce over it. Üzerine sosumuzu koyalım ve put the pepper, sausage and cheese on it. Üzerine peynir, sosis, biberimizi koyalım. Buraya da 4 diyoruz arkadaşlar. Finally, bake it at 2 centigrade about 30 or 35 minutes. 30-35 dakika civarında 200 derecede fırınlayalım. Buraya da 5 diyoruz arkadaşlar. Sıralamayı içeren seçeneğimiz B seçeneğidir. Cevabımız B seçeneği oluyor. Bir sonraki soru olan 6. soruya geçiyoruz gençler. 6. soruya baktığımızda In the Kitchen ünitesinden bir soruyla karşılaşmaktayız. Öncelikle soru kökümüzü okuyalım. Before the kneading the dough again, you must. Hamuru tekrar yoğurmadan önce bir şey yapmamız gerektiğini sormuş. Yukarıdaki ek bilgiyi okuyalım. Read the text and complete the sentence. Metni okuyun, cümleyi tamamlayın. How to make bread. Ekmek nasıl yapıldığını sormuş. First, put all the ingredients into a bowl and mix them. Bütün içerikleri bir kaseye yerleştiriniz ve onları karıştırınız. Then, knead the dough about 3 minutes. Sonra 3 dakika civarında hamurumuzu yoğurunuz. Next, cover the bowl and leave the dough in a warm place for 30 minutes. Daha sonra kaseyi örtün ve hamurumuzu 30 dakika civarında ılık bir yerde bekletiniz. After that, knead the dough again and put into the baking tray. Tekrar hamurumuzu yoğurun ve pişirme tepsisine hamurumuzu yerleştiriniz. Finally, son olarak bake the bread in a preheated oven for 20 or 25 minutes. Son olarak önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika ekmeğimizi fırınlayalım. Şimdi soru kökümüze dönelim arkadaşlar. Before the kneading the dough again, hamuru tekrar yoğurmadan önce you must. Hamuru tekrar yoğurduğumuz aşama arkadaşlar buradaydı. İkinci aşama bize ilk aşamayı sormuş. İlk aşamamızda put all the ingredients into a bowl and mix them. Büyük bir kaseye bütün içerikleri koyun, karıştırın. Bakalım şıklarda arkadaşlar bunu arayalım. A şıkkı leave it in a warm place for 30 minutes. 30 dakika ılık bir yerde bekletin. Hayır arkadaşlar. B seçeneğimize bakalım. Put all the ingredients into a large bowl and mix them. Büyük bir kaseye bütün içerikleri koyun, onları karıştırın. Evet arkadaşlar, B seçeneği cevabımızdır. C seçeneğimize de bakalım. Preheated oven, önceden ısıtılmış bir fırın. Hayır arkadaşlar, bu son aşamalardaydı. D seçeneğimize bakalım. Put it into the baking tray. Pişirme tepsimize yerleştirelim. Hayır arkadaşlar, bu en son aşamadan önceki bir aşamaydı. Cevabımız B seçeneği oluyor. Bir sonraki sorumuz olan 7. sorumuza geçiyoruz gençler. 7. soruya baktığımızda 4. üniteden bir soruyla karşılaşmaktayız. Öncelikle soru kökünü okuyalım. Which of the following does not have an answer in the conversation above? Yukarıdaki sohbette aşağıdaki hangisinin cevabı yoktur? Doesn't have an answer'ın cevabının altını çizelim arkadaşlar. Jane ve Jack arasında bir konuşma geçmektedir. Jane, hello sir. Jane is speaking. I am calling you from Star Hotel customer service. I see that you changed your reservation date, but you didn't pay for the extra days. You need to pay 150 more. Merhaba bayım. Jane konuşuyor. Sizi Star Hotel müşteri hizmetlerinden arıyorum. Görüyorum ki rezervasyon tarihinizi değiştirdiniz ama ek bir para ödemediniz. Sizin 150 dolar daha ödemeniz gerek. Jack, oh really? The website didn't show me anything about the extra days. Gerçekten mi? Web site fazladan günlerle ilgili bana bir şey göstermedi. Jane, there may be a problem with your internet connection. Muhtemelen internet bağlantınızda bir problem olmalı. Jack, yes, you are right. What should I do? Evet, haklısınız. Ne yapmalıyım? Jane, please call 676589354 for customer services and dial number 7 5 They will help you. Lütfen şu numarayı arayın müşteri hizmetleri için ve 755 çeviriniz. Onlar size yardımcı olacaktır. Hemen bakalım arkadaşlar şıklara. A şıkkı: Why does Jane call back? Neden Jane Jack'i tekrar arıyor? Neden arıyordu arkadaşlar? Çünkü rezervasyon tarihini değiştirdi ve herhangi bir ekstra para ödemedi. A şıkkının cevabı burada arkadaşlar. B şıkkına bakalım. How long is Jack going to stay at hotel? Ne kadar uzun süre otelde kalacak? Bununla ilgili herhangi bir bilgimiz yoktur arkadaşlar. C şıkkımıza bakalım. What should Jack do to solve this problem? Bu problemi çözmek için ne yapması gerekiyor? Arkadaşlar, burada müşteri hizmetlerini araması gerekiyor. C şıkkımızın cevabı da burada. D şıkkımıza bakalım. How much does Jack need to pay more? Ne kadar fazladan para ödemesi gerekiyor? 150 dolar daha ödemesi gerekiyor. D şıkkımızın cevapları da arkadaşlar burada. Cevabımız B seçeneği oluyor. 8. sorumuza geçiyoruz gençler. Gençler, 8. soruya baktığımızda bir tabloyla karşılaşmaktayız. Öncelikle soru kökünü okuyalım. Which of the following is not correct according to graph above? Yukarıdaki grafiğe göre hangisi doğru değildir? Is not correct'in altını çizelim. Yukarıda verilen ek bilgiyi de okuyalım. The chart below shows some information about Tom and his friends' internet habit. Tablo Tom ve arkadaşların internet alışkanlıkları hakkında bilgi vermektedir. Bu soruyu çözerken öncelikle şıklardan gidelim arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Tom rarely listens to music on the net. Tom internette nadiren müzik dinler. Müzik dinlemek gri ile gösterilmiş. Evet arkadaşlar, nadiren müzik dinliyor. B seçeneğimize bakalım. Ellie dislikes listen to music on the net. Ellie internette müzik dinlemekten nefret eder. Ellie'ye bakıyoruz. Müzik dinlemek en yüksek. Nefret etmiyor. Cevabımız bu olabilir. C seçeneğine bakalım. Jack watches more movies than Alice on the net. Jack internette Alice'ten daha fazla film izlemektedir. Evet, Jack'e bakıyoruz arkadaşlar. Film izlemek maviyle gösterilmiş ve Alice'e bakıyoruz. Alice de burada, evet, Jack daha fazla film izliyor. Bu da doğru arkadaşlar. D seçeneğimize bakıyoruz. Alice's favorite activity on the net is chatting with her friends. İnternette Alice'in favori aktivitesi arkadaşlarıyla sohbet etmektir. Arkadaşlarıyla sohbet etmeye bakıyoruz. Alice en fazla. Evet, doğru. Cevabımız Bursa oluyor. Ve arkadaşlar, burada Batman soru çözümlerini tamamladık. Başarılar dileriz herkese.